Efendim.
Anne bu ne değil mi?
Geçebilecek misin?
Evet. Ya, evine adını bilelim.
Hadi geç bakalım. Aa.
Dur. Dur.
Olmadı efendim kızım, sen hapishaneye mi düştün? Seni kurtarayım. Ne suç işledin?
Şeker çalmıştım.
Evet.
Şeker mi çaldın? Hii! Ay çok kötü olmuş Azra.
Kaç like gelsin seni kurtarmak için?
Tamam.
Beş.
Hep beş istiyoruz.
beş bin like.
El burada var ki.
beş bin like.
beş bin like istiyoruz biz arkadaşlar.
Var ki.
El çıktı. Azra. Borcumuz ne kadar? Üç mü? Hadi yeter. Bak sana ne aldım, pizza. Aa. Çok mu acıktın sen? Kızım pişmemiş daha o. <laughs> Yeme hemen.
Neden?
Pişmemiş. Nasıl neden?
Hadi.
Niye geldin ki?
Çünkü.
Atlayacak mı? <laughs> Atladı Azra.
Hadi.
Niye geldin ki?
Çünkü.
Atlayacak mı? <laughs> Atladı Azra. Azra bak sana top buldum.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Oynayalım mı? Sayıyoruz topla. Azra hazır mısın? Geliyor. Tutabilecek misin?
Evet.
Hadi bakalım. Tutarsa kaç like gelir acaba? Beş tane. Beş tane like istiyoruz. Fazla istemiyoruz. Gol. Evet arkadaşlar, Azra'yla marketten oynuyoruz. Top oynuyoruz. Evet geliyor. Top geliyor. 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 Gol. Evet. Bak. Elsa'lı top buldum. Elsa mıydı bu, Barbie bebek miydi? Ay. Ne yapıyor? Aa, Azra biz nereye geldik? Parkta. Parkta ne yapacağız? Oyun oynayacağız. Hadi oyna bakayım. İlk neye bineceksin? Hatta ben de seninle kayacağım. Dur.
Evet Azra senle beraber kayalım. Koş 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 koş. Ay çıkalım ya. Merdivenlerden çıkmak çok zor arkadaşlar, biliyor musunuz? Azra. Ay orası su mu? Aa arkadaşlar kayacaktık ama burası soğumuş değil mi Azra? Hadi gel başka yere kayalım mı?
Evet.
Hadi.
Bir de
Hangisinden binelim? Kayalım.
burada.
Hadi.
Biz balonum çok açıktı.
Ha?
Benim çok açıktı.
Hadi kayalım. Oo.
Aa,
Gel. Şimdi hangi yerden kayalım?
ya.
Hadi gel. Çok güzel. Hadi Azra tekrar. Azra da tekrar.
Ana.
Şimdi nereden kayalım biliyor musun?
Hadi.
Büyülü bir tane yer varmış biliyor musun? Salıncak. Ay evet, şimdi sallayayım. Aa, küçük su birikintisi var. Burada böyle ne yapacağız?
İstediye.
Nasıl? Ben mi kendi üstüme mi pisleteyim?
Ha bak bak. Bakalım. Bu sana.
Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Al. Evet.
İstediye.
Şimdi Azra bilecek. Üstü biraz pislenecek ama. Sallıyorum.
Yani ama anne
Ağzından geçmemi istiyor. Üç. Bir sıkı tutun.
Ne yapıyorsun? Onu mu sür? Hazır bu sefer de ona mı çıktın? Ee? Düşersen ya? Evet, balkon konuşması yapıyor Azra.
Hayır.
Hadi saklanmaç oynayalım.
Hadi hadi.
Saklan. Tamam, ben sayıyorum. Beşe kadar. Beş. Bitti. Acaba nereye saklandılar? Hoppa. Gidelim mi arkadaşlar? Bakalım nereye saklandılar. Evet, burada yoklar.
Nerede Azra ya? Allah Allah. Şuraya bakayım, orada.
Sen oradan mı çıktın? Burada mıydın? Hı. Bitti. Hadi arkadaşlarına bay bay. Bay bay. O kadar mı? Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız seviniriz.